Tekzen, burası benim evim.
Yapı sektöründe öncü firmalardan olan AC Yapı, genç ve dinamik vizyonuyla tüketiciye uygun çözümler ve etkileyici projeler sunuyor. AC Yapı, aynı zamanda çelik ve metal alanında da faaliyet gösteriyor ve bu alanda öncü şirket olmanın verdiği özgüvenle inşaat sektöründe emin adımlarla ilerliyor. Farklı bakış açısıyla alanında duayen olma yolunda ilerleyen Ali Coşkun önderliğinde tecrübeli ekibiyle hareket eden firmanın tüm projeleri ve gelişmekte olan ülke ekonomisini konuştuk.
Sevgili Yatırım Zamanı izleyicileri, bu hafta AC Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Coşkun Bey ile beraberiz. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Efendim Moment İstanbul projesinden birazcık bahsedebilir misiniz?
Moment İstanbul 44 katlı iki kuleden oluşmakta. İçinde ticari üniteler, ofisler ve konutları barındırıyor. 1+1'den 1,5, 1+1'den 5+1'e kadar değişik metrekarelerde, değişik konumlar, değişik manzaralara sahip iki tane kuleden oluşmaktadır. İçinde sosyal tesisler, aynı zamanda cadde dükkanları, alışveriş merkezleri, otel konseptinde hizmetler var olacaktır.
Karma proje gibi diyebilir miyiz o zaman?
Tabii ki karma proje. Kartal'da Soğanlık metro istasyonunun hemen yanı başında E5 üzerinde yer almakta. Bugünkü koşullarda İstanbul'da her gün trafiğe çıkan yeni araç sayısı ve yol yoğunluğundan kaynaklı metronun olması büyük bir avantaj teşkil ediyor. Ve baktığımızda Taksim'e 35 dakikada, Kadıköy'e 20 dakikada ulaşım imkanına sahip. Ve aynı şekilde Avrupa yakasına geçiş Marmaray'ı kullanabiliyorsunuz. O yüzden konum ulaşım açısından ve artı havalimanına yakınlığına baktığımız zaman Sabiha Gökçen 15 dakika mesafesi bulunmakta. Artı Tuzla Marina'ya ve Kartal'a, sahile ve Bostancı İskele'ye çok yakın bir lokasyonda olmasından kaynaklı alıcıların için ulaşım yönünden büyük bir avantaj teşkil edecektir.
Kartal zaten Anadolu yakasının artık parlayan yıldızlarından oluyor. Birçok proje yapılıyor. Sizin Kartal'ı seçmenizdeki neden neydi?
Kartal'ı seçmemizdeki neden en başta Kartal şu anda bakir bir nokta hala hazırda. Eski bir yerleşim alanı ve yıllar önce baktığımız zaman insanların denize girdiği sayfi olan yazlıkların bulunduğu bir mekandı. Ve artı bugün adaların karşısında yer alıyor. Ve aslında Boğaz görünüme sahip İstanbul'daki ikinci bir adres diyebilirim. Çünkü gece ışıklar yandığı zaman o denizin arkasında görünen adaları izlemek dahi büyük bir keyif verebiliyor insana. Ve arazinin düzgün düz olması, Artı işte dediğim gibi Sabiha Gökçen ve diğer ulaşım akslarına yakınlığı, artı yeni yapılmakta olan Yalova bağlantı yoluna yakınlığı da büyük bir etkendi. Ve o yüzden biz Kartal'ı seçtik.
Bu şu andaki yaptığınız iki tane blok deniz görüyor değil mi şu anda? Önü açık.
Tabii ki şu andaki bloklarımız zemin artı 3. ve 4. kattan itibaren deniz görebilecektir. Ve zaten bir mimari olarak da %70'e yakın, %80'e yakın dairelerimiz ve ofislerimiz denize nazır olarak inşa ediliyor. Arazi yapısından kaynaklı.
Peki burada fiyat bandınız şu an nedir?
Şu anda fiyat bandımız bölgenin çok çok altındayız fiyat olarak baktığımız zaman. İstanbul'daki diğer bölgelerde kıyasladığımız zaman çoğu bölgenin de altında kalmakta fiyatlarımız ve şu an 3500 ortalama bandında diyebilirim.
Peki sizce daha ne kadar artar fiyatlar? Kartal bölgesinde ondan sonra da sizin projenizi ele alırsak.
Tabii ki. Şimdi zaten baktığımız zaman İstanbul'daki fiyatlar hala aşağılarda yer alıyor.
Hı hı.
Olması gerektiği yerde değil. Projemizde ilk başta da bunu lanse etmiştik ve fiyatlarda %30'a yakın bir avantajla piyasaya çıktığımızı dile getirmiştik. Ve şu anda %30 bölgenin altında olduğumuzu rahatça söyleyebilirim. Ve öngörümüz proje bitiminde 2 yıl sonrasında minimum %30 ile %80 arası bir prim öngörümüz mevcuttur.
Zaten %30 aşağıda başladığınız için %50 mi prim yaptıracaksınız?
130 artı yani toplamda %50 %80 arası bir prim öngörümüz var.
Hı hı. Peki şu anda fiyat bandınız kaç TL'lerde ortalama?
Fiyatlarımız şu anda 3200 ile 4000 TL arası değişmekte fiyat aralığımız. Tabi burada katlar ve konumlar dikkat almamız gerekiyor. Ve baktığımızda aynı bölgede diğer projeleri incelediğimizde ve mevcut bitmiş projelere baktığımızda zaten bugünkü fiyatlarımızla kıyaslandığı anda aşağı yarı yarıya fiyat farklılığımız var diyebilirim çoğu yerlerle ilgili. Tabii burası A+ olarak inşa ediliyor. Bunlar da birinci sınıf işçilikle beraber monte edilecektir. Ve baktığımızda içinde kapalı havuzu, açık havuzu, spor tesisi, spa merkezi, dükkanları, içinde bütün yaşam alanlarını barındırabilecek bir konsept ortaya koyduk. Ve ayrıca yine otoparklarımız mevcut. Her daire için ayrılmış özel otoparklar olacak. Ve zaten bunlar yine asansörle otoparktan dairelerine çıkacaklar.
Zaten aşağıda küçük bir AVM gibi bir çarşı var değil mi?
Evet, orada toplamda 12 tane cadde mağazaları diyoruz biz bunlara. Ve insanların keyifle alışverişlerini yapabilecekleri, günlük ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri ve aynı zamanda bölgeye de fayda sağlayacağını düşündüğümüz çok şık, gerçekten şıkır şıkır bir cadde manzarası konuşlanmış olacak.
Peki genel olarak İstanbul'daki inşaat sektörünü değerlendirecek olursak, önce Anadolu yakasından başlayalım. Süreç nasıl devam ediyor şu anda? Yani satışlarla alakalı herhangi bir sıkıntı var mı şu dönemde?
Şimdi baktığımız zaman hep konuşulan konular sürekli gündeme geliyor. Acaba inşaat sektörü nerede? İnşaat sektörü ne olacak? Bu kadar evler yapılıyor, binalar yapılıyor. Acaba kim alacak? Hep bu konuşuluyor. Ve bu uzun yıllardır konuşulmakta. Ve bugüne geldiğimiz 2015 yılına baktığımızda 2014 yılında sektör ufak bir daralma geçirdi. Bu gerçektir. Bu da içinde bulunduğu konjonktürden kaynaklı ve işte geçmişteki yaşamış olduğu bazı siyasi olaylarla etkisi altında kalarak 2014'te biraz daralma oldu. Ama 2015'e baktığımızda ben bu daralmanın artık ortadan kalktığı kanaatindeyim. Ve 2014'te bekletilmiş, 2013'te bekletilmiş alımların 2015'te hayata geçeceğini öngörüyorum. Ve özellikle Kartal için söyleyebilirim ki hiçbir şekilde fiyatlarda düşüş beklenmesin. Aksine şu anda emtia fiyatlarında yine ufak bir artış var. Betonun fiyatı her geçen gün artıyor, düşüş yok. Demirde yine ufak bir kıpırdanma var. İşçilikler her geçen gün artıyor ve maliyetler artmaya devam ediyor. Ederken de doğal olarak fiyatların yukarı yönlü seyrini öngörüyorum ben. Kartal için bunu ve İstanbul ve Türkiye için bunu çok rahat konuşabilirim. Ve baktığımız zaman dünya kentleriyle İstanbul'a ve İstanbul dünya kentlerinin hala altında seyrediyor fiyatları. Ve önümüzdeki süreçte 10 yıllık 15 yıllık süreçte inşaat sektörünün devam edeceği noktasındayım ve fiyatların da bugünlerde kalmayıp daha yukarıya doğru taşınacağını öngörmekteyim.
Ali Bey, sizce yabancı yatırımcının inşaat sektörüne talebi nasıl?
Yabancılar İstanbul'da, özellikle Türkiye'de ve İstanbul'daki ışığı bizden daha net olarak görebiliyorlar. Ve bizim buradaki yatırımcılarımız daha bu ışıkta tereddütleri varken dışarıdaki insanların bunu görüyor olması gerçekten bizleri mutlu kılıyor. Ve onlar da, yabancılar da benim söylediğim gibi Türkiye'nin ve İstanbul'un inşaat sektöründe daha yol alacağını ve prim yapacağını öngörerek burada yatırıma devam ediyorlar.
Özellikle hangi ülkelerden geliyorlar?
Özellikle Arap ülkelerinden geliyorlar. Çünkü onlar belki kültürleri bize daha yakın, ondan kaynaklı, belki daha sıcak buluyorlar. Ondan kaynaklı onlar burada daha fazla şu anda alımkarlar.
Peki şu andaki yapmış olduğunuz projeyi ele alırsak, satın alan kitle oturumcu mu, yatırımcı mı?
Şu ana kadar satılan kitlenin %90'lık bölümü oturumcu.
%10'luk bölüm yatırımcı diyebiliriz.
Peki sizin beklentilerinizi bu proje karşıladı mı?
Şöyle söyleyeyim, bizim proje zaten lansmanını 18 Eylül'de yapmıştık. 18 Eylül'den bugüne geldiğimizde aslında baktığımızda öngörülerimiz tamamen hayata geçmiş vaziyette. Hem bunlar satış bacağında hem imalat bacağında iki taraflı olarak da dengede gidiyor.
Yüzde ne kadar satış yaptınız?
Şu anda toplamda aşağı yukarı %45-50'ye yakın, 45-50 arası bir satış yaptık.
Şimdi genellikle tabii bir sürü proje var şu anda İstanbul'da. Müşterilerin sizi tercih etmelerindeki neden ne olmalı?
Yani öncelikle şunu söylemek istiyorum. Zaten maketimizde ne varsa, kataloğumuzda ne varsa onu inşa edeceğiz.
Bu çok önemli.
Artı daha önce yapmış olduğumuz projelerimiz var. Oradaki kalitemiz var. Kendimizi ispat ettiğimizi düşünüyorum. Ayrıca yani çünkü biz sadece inşaat yapmıyoruz. Aynı zamanda demir çelik sektöründe de faaliyet gösteriyoruz. Ve sektördeki güvenilirliğimiz var. Bugün çok enteresandır ki ev alan herkes hemen hemen bir şekilde bana ulaşıp bir şekilde benim hakkımda referans alabiliyor. Bu benim için önemli var.
Yani direkt müşteriler size gelip sizle konuşabiliyor.
Bir şekilde, aynen bir şekilde bana ulaşıyor. Yani bir şekilde dışarıdan ulaşıyor ama bir şekilde irtibat kurabiliyorlar. Bu da onların bize karşı olan güvenlerini ortaya koyuyor. Tabii ki burada baktığımız zaman inşaat sektöründe daha önce yapmış olduğumuz binin üzerinde konut mevcut. Bunlar oturulur vaziyette ve insanların yaşam alanları var burada ve orada hayat buluyorlar. Aslında bizim en büyük aldığımız referansı bir tanesi burası. İnsanlar bize gel zaman AC Yapı kimdir dendiği zaman bir, geçmişte yapılan projeler, konutlar, oturan insanlar. İkincisi de aslında en büyük etken, biz bir taraftan da Coşkun Şirketler Grubu bir parçasıyız. Aşağı yukarı 1983 yılından bu tarafa faaliyetini devam ettirmekte demir çelik sektöründe ve Türkiye demir çelik sektörüne ve dünya demir çelik baktığımız zaman da önemli bir yeri olan bir şirkettir. Onun bir parçası olmak ve onun da desteğiyle beraber ve aynı zamanda iki firma birbirini destekleyen pozisyonda, sektör olarak da öyle, inşaat sektörü zaten alımlarının büyük kısmı demir çelikten besleniyor. Ve burada demir çeliğin referansları, oradaki piyasa bilinirliği artı müşteri kalitesi ve referansları da bizim burada AC Yapı ve Moment'i nasıl inşa edeceğimizi, verdiğimiz taahhütleri nasıl yerine getireceğimizi ve verilen sürelerde inşaatın biteceğine dair insanlarda en büyük güven unsurunu oluşturuyor diyebiliriz.
Peki teslim tarihi ne zaman?
Biz teslim tarihini 2017 Mart olarak öngörüyoruz. Müşterimize bu şekilde lanse ediyoruz. Fakat bir planlamamızda bir aksaklık olmaz ise 2016 Kasım Aralık gibi bitirmeyi hedefliyoruz.
Herhangi bir yani erken teslim olabilir.
Evet, hedefimiz zaten 3 ay, 3-4 ay erken teslimat yapıp bir an önce ev sattığımız, ofis sattığımız, yer verdiğimiz insanları hayal ettikleri yaşam alanında buluşturmak istiyoruz.
Bu projede aidatları nasıl öngörüyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, burada aidatları fazla yüksek öngörmüyoruz. Isınmayı dahil etmezsek, sadece güvenlik ve ortak giderler olarak bakarsak, daha 1+1'ler için bunu konuşabiliriz.
Ortak giderler.
Şu anda 150-200 lira bandı bir rakam olacaktır. Bu da bence çok makul ve karşılanabilir bir noktadadır.
3+1'ler. Kiraya verilse şu anda, yani bugün kiraya verilse ne kadara gider şu anda?
Mesela 3+1'ler için 2500 lira rakamı çok rahat konuşabiliriz. 2500-3000 bandını konuşabiliriz. 2+1'ler için yine 2000 civarlarını çok rahat konuşabiliriz. Hatta 2000-2500 bandını konuşabiliriz. Ve zaten bizim bazı dairelerimiz var ki gerçekten yani insan inşa olduğu zaman ben şunu hayal edebiliyorum. O hayalin içine girip yaşayabiliyorum orada. Ve zaten onlara yani artık paha biçemeyeceğiniz değerde olacaklar da diye düşünüyorum.
Ticari ve konut bir arada bir karma projeden bahsedebiliyoruz şu anda. Buradaki konseptten de bahsedebilir misiniz? Yani bir talep var mı şu anda ticarilere?
Tabii ki burada zaten Moment İstanbul Adliye, Kartal Anadolu Adliyesi'nin hemen yanı başında yer almakta. Ve metro istasyonunda 200 metre mesafede olmasından kaynaklı ulaşım akslarına çok yakın bir konumda. Bundan ötürü de avukatların, iş adamlarının veya ufak şirket merkezinin olabileceği bir lokasyon ve bu içinde de hepsini barındırabilecek bir yapı var. Artı binanın konum itibariyle, ulaşım imkanı itibariyle burada ciddi bir talep almaktayız şu anda. Zaten yaptığımız satışların da büyük bir kısmı ticariye yönelik ofis olarak kullanmak isteyen alımkar insanlar şu anda.
Onların metrekare fiyatları ne kadar da şu anda?
Zaten bizim fiyatlarımız aşağı yukarı ortamda hepsi aynı fiyatlar. Orada bir farklılık yok.
Konutta ticari aynı.
Evet, aynı fiyatlar. Yani orada konut için özel bir fiyat farkı talep etmiyoruz.
Peki izleyicilerimiz için 2015 yılını yatırım zamanı olarak değerlendirebilir misiniz?
Bence tam zamanı, çünkü 2013-2014 bekletilmiş alımlar var. 2015'te bunlar hayata geçecek ve bunlar hayata geçerken de mutlaka bir artış söz konusu olacak ve fiyatlar yukarı yönlü gidecektir. Bence şu an alma zamanı ve baktığımız zamanda da dövizdeki duran paranın, altın duran paranın zaman zaman inip çıktığını ve orada büyük kayıpların ortaya konduğunu görmekteyiz ve insanların anormal derecede burada sıkıntı yaşadıklarını da izliyoruz. Sürekli olarak etrafımızdaki kişilerle bunları konuşuyoruz. Ve diyebilirim ki konut burada aldıkları takdirde hiçbir şekilde zarar etmeyeceklerdir ve fiyatlar zaten maliyetlerin çok üzerinde şu an piyasa fiyatları ve buradan da yukarı bir trend öngörmekteyim. O yüzden bence almalılar.
2014 yılında bir inşaat sektöründe bir daralmadan bahsettiniz ama fiyatlarda bir daralma olmadı değil mi?
Hayır, fiyatlar dar olmadı çünkü fiyatlar zaten belli bir seviyenin altında olmasından kaynaklı aşağı gelme şansları yok. Aksine her geçen gün fiyatlarda artış da oldu diyebilirim 2014 yılında.
Peki 2014 yılını Ocak ayından Aralık ayına değerlendirsek sizce toplam Anadolu yakasında ya da sizin kendi projeniz için de olabilir, ne kadarlık bir prim artışı oldu?
Daralmaya rağmen. %14'e yakın bir prim artışı oldu. 14'e yakın.
%14'e yakın, yani toplam genel olarak diyorsunuz değil mi?
Tabii genel olarak baktığımız zaman bizim kendi projemizden bahsediyoruz.
Hı hı.
Çünkü daha önce yaptığımız Doralay projemiz vardı. Oradaki fiyat artışlarından bahsedeyim. %14'e yakın bir fiyat artışı oldu. Ama tabii bu genel bütün İstanbul projene bakarsak bunlar %8, %10 civarında diyebilirim.
2015 yılı için peki sizce önümüzde bir seçim var şu anda. Bu seçim fiyat artışlarındaki primleri etkiler mi? Çünkü bizim izleyicilerimiz genellikle yatırımcı ve yatırıma yönelik projeleri incelemekte. 2015 yılında böyle bir handikap var mı yani sizce?
Ben öyle bir handikap öngörmüyorum. Baktığımız zaman biz Türkiye olarak zaten sürekli seçimlerdeyiz. Zaten sürekli seçimler var. Sürekli gündemi meşgul olaylar var. Her gün yeni bir şey çıkıyor. Artık bunlar rutin hale geldi. O yüzden alıştık diyebiliriz ve artık hep hani derler ya sürekli kriz var.
Alıştık.
Ben yıllardır biliyorum ki işte bu sene kötü bir yıl olacak, bu sene kötü bir yıl olacak. Ben 30 yıldır hep aynı lafı duyuyorum ama hiçbir yılda kötü olmadı. Hepsi birbirinden daha güzel ve daha şık oldu. Ve ben diyorum ki aslında tam alım yapma zamanı. Çünkü insanlar beklemeye geçtiği anda birileri alım yaparsa bence kazanan alan olacaktır. Zaten bu tip pozisyonlarda alım yapmak gerekiyor ki karlı çıkasınız. Herkesin aldığı zaten süreçte size bir şey kalmayacak. Yukarıdan almak durumunda kalırsınız.
Çok teşekkür ederiz sohbetimize katıldığınız için, programımıza değer kattınız. Teşekkür ederiz Ali Bey.
Çok ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Sevgili Yatırım Zamanı izleyicileri, bu hafta da programımızın sonuna geldik. Haftaya yeni konu ve konuklarla buluşmak dileğiyle. Esen kalın efendim.
Tekzen burası benim evim.